Ne yaptırmadı ki? Yaktı kimini canından usandırdı. Kimi de çöllerde susuz kaldı. Kimileri derdine derman ararken dermanın derdi olduğunu gördü. Kimi Tahir oldu, kimi Zühre. Ve aşk hem ilk söylenen sözdü hem de son söylenecek olan.
Amacımız şiiri beraber anlamak, beraber anlatmak, beraber hissetmek ve paylaşmaktır. Şiire yaptığımız bu yolculuğa hoş geldiniz.
Kalbim. Öğrettiğin çiçek adlarını unutma dedin. Kelebekleri kitap arasında kurutma. Sık sık fotoğraf çektir, yolla bana. Kitaplarım sana emanet. İncitme kimseyi, kin büyütme kalbinde, beni bekle. Yol bitti, gidiyordun artık, gittin. Sokakta gördüklerimi, filmlerdeki aktörleri. Sen sandım bir süre, kin büyütmedim kalbimde. Söz vermiştim.
Bazen her şeyi bir kenara bırakıp gitmek gerekir. Tek seçenek olur çoğu zaman gitmek. Geride belki biraz hüzün kalır. Ama yanında götürdüğü yaşanmışlıkların acılarıdır. Onunla yaşamak isteyip de yaşayamadıklarının dökülür dudaklarından. Kimi zaman bir ezgi olarak, kimi zaman içli bir şiir.
Sevilene her bakış başka bir güzelliğin tasviridir seven için. Mesela bir güldür. Rengi ve kokusuyla anlatılmaz, tarif edilmez bir güldür. Mesela bir ağaçtır, gölgesine sürekli sığınacağı. Mesela bir kitaptır, okudukça güzelleşen, güzelleştikçe okunan. Mesela bir kağıttır, üzerine sürekli sevda sözleri yazılan. Aslında benzetme bulmak da zordur seven için. Çünkü onu benzetilecek her şey onu anlatmak için eksiktir.
Kuşuna ölürüm. Asırlardır kıratımı suladım, ırmağının akışına ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, hey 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 hey.
Sana uzak kentlerden birinde, zamanın bir yerinde seni ve senli günleri anımsattı akşam güneşi.
Onca zamanın üstünde eskimeyen bir düşüncesin şimdi. İnsan her gün anımsar mı aynı gözleri? Seni seviyordum ve senin haberin yoktu. Saçlarını izliyordum uzaktan. Kulağının arkasına düşüşü ve burnun. Herkesten başkaydı işte. Güldüğün zaman yukarıya bakardın. Yukarı kalkan başın ve gülen gözlerin vardı. Ne güzeldiler. Sen bilmiyordun, ben seni seviyordum. Kalbime sığmıyordu aklımdan geçenler. Duvarlara, vitrin camlarına, kaldırımlara çarpıyordu. Geri dönüyordu çoğalarak. Senin sesini duyduğum masal işte yine aynı. Kalbimi acıttı her zamanki gibi. Değiştik sanıyordum, sen yine bilmiyordun. Şimdi bunları anlatsa sana birileri, kim bilir ya da boş ver, bilme en iyisi.
Bir bulut durdu gözümde, hasret bize uymamış. Uyandım birden seninle, gece üçü bulmamış.
Ben senin en çok ellerini sevdim. Bir pınar serinliğinde küçücük ve akpak. Nice güzellikler gördüm yeryüzünde, en güzeli bir sabah ellerinle uyanmak. Ben senin en çok gözlerini sevdim. Kah çocukça mavi,
Tarih kıvrım kıvrım akar ya, bir yanda akan benim, öbür yanda Sakarya. Her şey akar, su, tarih, yıldız, insan ve fikir. Oluklar çift, birinden nur akar, birinden kir. Akışta demetlenmiş büyük, küçük kainat. Şu çıkan
Ben sana mecburum, bilemezsin. Adını mıh gibi aklımda tutuyorum. Büyüdükçe büyüyor gözlerim. Ben sana mecburum, bilemezsin. İçimi seninle ısıtıyorum. Ağaçlar sonbahara hazırlanıyor. Bu şehir o eski İstanbul mudur? Karanlıkta bulutlar parçalanıyor. Sokak lambaları birden yanıyor.
Ananı bulunca sinem yağlar, yar.